Ayşe validemize anlatıyor. Karnı Salibe gelmiştim diyor. Kaç kilometre olduğunu tam tahmin edemiyorum. Ama ihtimal birkaç saatte ancak alınabilir. Birkaç saatlik süre içinde başından aşağıya şakır şakır kanlar akıyordu. Çünkü öyle demekle kalmamış. Bütün yaramaz çocukların üzerine salmışlardı. Belki şu Mecnun'u taşlayın demişlerdi. Şu kahine taş yağdırın demişlerdi. O neye uğradığını bilemedi. Bilseydi de yine gidecekti. Bilseydi yine gidecekti. Çünkü bu dünyanın böyle olduğunu biliyordu. Bi'set-i Seniye'nin 8. senesi. Semalara kaldırıldığında bu dünyanın böyle olduğunu biliyordu. Ama cennet onun gözlerini kamaştıramamıştı. Belki dur diyenler olmuştu. Hazreti İdris gibi. وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. İdris'i de hatırla. O sıddık bir nebiydi ve biz onu makamların en yükseğine yükselttik. Resul-i Ekrem her peygamberi kıptaya sevk edecek makamların en yükseğine yükselmiştir. Orada kendisine cennet vaat edilirken, huriler, gılmanlar yollara dökülürken, tıpkı Medine'ye girerken tela'al bedru aleyna min seniyyatil veda dedikleri gibi, bu defa defi dönmeleyi melekler vurup hoş geldin ya Resulallah derken, gözü kamaşmamıştı. Dönüp buruk buruk bir yeryüzüne bakmıştı. Benimkiler orada, ben oraya dönmeliyim demişti. Ve size çok tekrar etmişimdir. Büyük Veli Abdülkuddus, ben Allah'a yemin ediyorum ki Hz. Muhammed'in ulaştığı o makama yükselseydim, vallahi, billahi, tallahi geriye dönmezdim diyecekti. Ama o geriye dönmüş. Ne dedim size? Karnı Salibe kadar gözü bir şey görmeden koşa koşa gelmişti. Ayaklarından kanlar akıyordu. Ayağından akan kanı bile sonra o kadir şinas sahabi onu idrak edince o kanı bile yere dökmüyordu. Bedir'de onu alıp yüzlerine gözlerine sürüyorlardı. Belki o müsaade etseydi içeceklerdi. Kokladıkları zaman zaten mis gibi koktuğuna şahit oluyorlardı.
Ama o yolları ıslata ıslata gelmişti Karn-ı Salibe kadar. Mahzundu. Gözünün önünde bir kere daha belki orada Ebu Talib'in hüzünle kapanan kapısı, Hadice'nin hüzünle kapanan kapısı bir kere daha türlendi. Akabe'nin veya Taif'in hüzünle kapanan kapısı da türleniyordu. Çetindi. Cennet yoluydu. Dikenliydi. Ama o göğüslemeye hazırdı. Bu mevzuda kararlıydı. Cehennem bile karşısına çıksa onu da aşmaya Allah'ın inayet ve keremiyle kararlıydı. Fakat hüzünlü bir gönüldü. Bazen objektif olamıyorum, beni bağışlayın. Biri küfür ve dalalet hesabına, hatta başka hesapla bir kıtmirin gönlünü kırınca bile öyle içimize geliyor ki, şurada adi bir gönül kırıldı. Şu caminin önünde kırılan bir testi kadar bile değeri yoktur. Ama bir gönüldür ya Rabbi, kırdılar yine. Diyorsun, diyorsun ve semanın dilinin çözülmesini ve hemen buna cevap verilmesini bekliyorsun. Kırılan kimin gönlüydü? Karnı Salibe kadar arkasına bakmadan koşan kimdi? Gözünden kanlı yaş yerine vücudundan kan akıtarak koşan kimdi? Ve ne için bunlara katlanıyordu? İnsanlık için. Onun için rahatın bütün yolları açıktı. Huzurun, saadetin, mutluluğun yolları ve sarayları açıktı. Ama o senin için güller içinde bu dikenli yola girmişti. Huzuru imanının verdiği itminanla. Belki hepimizden çok daha ilerideydi, çok daha coşkundu. Ama cismaniyeti, maddiyatı itibariyle ve bir de sunduğu mesajlar hüsnü kabul görmediğinden dolayı kalbi hüzün içindeydi. Başında neden sonra bir bulutun kendisine gölge ettiğini hissetti. Bu gölge kıyamete kadar bizim de başımızda ve sayasını bizden eksik etmesin. Bu onun gölgesi gibi hayatında hep onu takip etti. Sadece Gâr-ı Hira'da karşısına dikilip "İkra bismi rabbikellezî halak" demekle dostluk kurmadı ve bu dostlukla kalmadı. Çocukluğunda bile düğüne giderken karşısına çıktı, göz kapaklarının üzerine oturttu. Sen düğüne gitmek için yaratılmadın dedi. Ve bir gece takıldı, tuttu onu bir yerde. Öyle bir gölgeydi.
Belki varlığın en aydınıydı. Ama Resulullah'tan ayrılmayan, adeta onun kardeşi, dostu, yoldaşı ve ayrılmaması cihetiyle de gölgesi olmuştu. 20-25 yaşında Kabe'nin tamiri esnasında Allah Resulü omuzunda taş taşıyor ve taşlar canımızdan daha artık mübarek teninde yaralar meydana getiriyor. Amca Hazreti Abbas duyuyor, duygulanıyor. Yeğenim diyor, etekliğinin bir parçasını omuzuna koy. Koy da diyor, taşlar omuzunu acıtmasın. Etekliğini omuzuna koyunca vücudunun açılmaması gerekli olan bir kısım yerleri açılıyor. Ve bir de bakıyorlar ki sırt üstü düştü, bayıldı ve gözlerini yukarılara doğru dikti. Yine gölgesi arkasındaydı. Cibril gözüne görünmüştü. Sakın sen açılmak için yaratılmış bir insan değilsin diyordu. Ve işte karnı salipte yine başın üzerine tahtını kurmuş oturan Cibril hiç bırakmamıştı onu. Kad semi'a kavle kavmike, kad semi'allahu kavle kavmik. Kur'an'da da kad semi'allah var. Kad semi'allah. Allah eşinden ötürü seninle mücadele eden kadının sözünü işitti manasına. Bir cüzün, bir surenin başı. Ama bu Cibril'in sözü. Kad semi'a kavle kavmike ve ma raddu aleyk ve hâzâ melekul cibâl. Yani fe'mur mâ şi't. Allah şu cemaatin sana ne dediklerini duydu. Sizin şu içinizi delen delik deşik eden sözler var ya, Kabe'nin örtüsünü çalayım. Seninle gayri bir kelime artık konuşamam ben. Ve Allah senden başkasını bulamadı mı? Allah bu sözleri duydu ve sana yaptıkları mukabeleyi de işitti, gördü. Ve işte dağlara müekkel melek. Ne arzu ediyorsan emret. Ve melek edeple geride duruyor. Cibril tanıttıktan sonra melek edeple duruyor. Ona karşı edepsizlerin sağır kulakları çınlasın. Kör gözlerine sokulsun. Duymayan vicdanlarına Allah duyarlılık ihsan eylesin. Dağlara müekkel melek, onları azametiyle temsil eden, onların tesbihlerini Allah'a sunan ve isterse onları yerinden kaldıracak olan bir melek. Müthiş bir melek, kavi bir melek, kavi ve aziz bir melek.
Cibril'in tanıtmasından sonra ancak bir adım ileriye atıyor. Naam kad semi'a kavle kavmike ve ma raddu aleyke ya Resulallah ve ana melekul cibal. Allah evet ya Resulallah, kavminin sana dediği ettiği şeyleri ve sana verdikleri cevabı duydu. Ben dağlara mehgel meleğim. Tuttuğumu kaldırır başlarına korum. Yeri yaşanmaz hale getiririm. Allah'ın inayetiyle şak şak eder, belalar fışkırtırım. Kalbinde hüzün vardı ve kalbi hüzünle buruluydu, buruktu. Ama buna rağmen o gerçek üzüntüyü, gerçek endişeyi meleğin böyle demesinden sonra duydu. İrkildi ve hemen sözü yetiştirdi. Asıl düşüncesini ortaya koydu. Bel ercu en yuhricallahu min eslabihim men ya'budu. Hayır, belki Allah'tan umuyor ve bekliyorum. Bana şu kötülükleri yapanların, bunların olsun sulbünden kendisine ibadet eden birini çıkarsın ve kendisine kulluk yapsınlar. Bunlar bana taş yağdırdılar. Bunlar bana tükürük attılar. Başıma toz toprak saçtılar. Beni kan ter içinde bıraktılar. Ama ben onlara karşı, onlar kendilerine göre iş yaptılar. İşin bana göresi, bencesi şudur. Ben Allah'ın engin rahmetinden bekliyorum. Bekliyorum Allah'ın engin rahmetinden. Onların sulbünden bilmem kaç sene sonra olsun. Bir adam çıkarsın da o adam Allah'a iman etmiş olsun. Sadrının, sinesinin genişliğini görüyor musunuz? Başınıza bir mümin bile taş atsa, bilmem sizin için bir şey demeyeceğim de ben öyle düşünür müyüm diye hep düşünüp durdum. Yer yer iman ve Kur'an düşmanlarını Allah'a havale ederken, bu havale etmenin arkasında canı da hesaba katarak yine Allah'a havale ettik. Ama Allah Resulü öyle düşünmüyor. Hayır, helak olmalarını istemiyorum. Benim istediğim şey şudur. Yani şu anda benim dediklerim hüsnü kabul görecekse, kabul edilecekse, istediğim şey şudur. Bilmem kaç sene sonra dahi olsa, bunların soyundan Allah'a iman eden bir insan çıkacaksa, bunları helak etme diyecektir. Anlıyor musunuz sadrın, sinenin genişliğini? Ayşe validemize dert yanıyor. Cennet yolunda maraton. Kaçta kaçına maruz kaldınız? Vaka kendi ülkenizde paraya yaşadınız.
Giden kapıları kapalı buldunuz. Yürümeniz gerekli olan yollar yer yer yıkık olarak karşınıza çıktı. Köprüler harap olmuş, turap olmuş buldunuz. Fakat rica ederim, bu büyük ve uzun maratonda sadece ben bir fasıl arz ettim size. Bunun kaçta kaçına maruz kaldınız cennet yolunda? O yol böyle. O yolu başka türlü düşünmek mümkün değil.